Arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kardeşimle beraber kasaları gösteriyorum. Part 2'yi çekiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar. Yanımda ablam var gördüğünüz gibi. Hadi bombalarını al abla. Bazı eve giremediğimizde sen yatakta soyarsın. Ben kasaları soyarım, sen de evlere girersin. Tamam mı?
Tamam bak, hatta ben seni patlatayım mı şu an? Bak patlatıyorum.
Ya hayır.
Aa, gördün mü, gördün mü?
Oh.
Patlattım seni, bak gördün mü?
<laughs> Gel.
Neyse neyse. Evet hadi gel gidelim. Arkadaşlar bu arada videomuza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bakayım.
Hadi gel kardeşim.
12.
Kaçıncı numara?
12. numara Wednesday.
Evet.
Gel arkadan girelim.
Arkadaşlar şimdi burayı patlatacağım.
Oradan niye giriyoruz?
Tamam arkadan gidelim. Gerçekten hakikaten.
Gel buradan girelim.
Ben azımı alayım. Tamam.
Gel. Gel buradan gel.
Bekle ben seni kucağıma alayım ya da sen kendin geçersin.
Sen koy.
Abi koydum.
Tamam dur ben geçeyim.
Ben geldim. Yatak odasına çıkıyormuş burası. Gel. <clears throat>
Hı.
Gel. Şimdi hadi gel.
Aşağıdaki yatak odası.
Ben kasayı patlatıyorum, tamam mı?
Gel.
İnşallah kız yukarıda değildir ya. Dikkat et kanka. Burada var. Ercik kaç. Soydun mu?
Hayır. Kasayı soyabilir mi?
Soyacağım şimdi.
Ne yapıyor onu mu diyor.
Ne yapıyorsun diyor. Aa, kaç.
Gel gel şuraya saklan şuraya.
Geliyor ya.
Anne.
Yahu söyle. Ercik ben kasayı patlatacağım. Ercik kasayı patlatacağım. Sen onu oyala. Ya patlamadı. Şuraya saklanayım bir dakika. Ya salak görmüyor ki beni. Gel evin sahibi yukarı.
Soydun mu?
Of. Ya size ne?
Soydun mu?
Kanka soyamadım ki.
Sen onu oyala ben soyarım.
Ya şuna bak hele hele sen ya. Ya ben patlatamadım ki. Sen de patlatsa patlattın mı?
Patlattım.
Yine diyor bu ya, Allah Allah. Kanka neredesin? Evin sahibi şu var ya.
Gel. Evet.
Aa kasasını soymuşsun. Aferin kanka, ben de ışınlanayım. Bekle bekle.
Hadi 12.
Gel tamam ben de geldim. Şimdiki.
Bak dur ben sana da vereyim. Al. Al.
Belki tamam teşekkür edeyim. Hadi gel şimdi yandaki evi soymaya gidelim gel.
Tamam gel yandaki evi ben yine soyayım. Gel arkadan dolanalım.
Özür dilerim diyor ama bu erkek evin sahibi değilmiş ama.
Elçin gel gel.
Gel.
Gel gel kanka, perdeleri kapatmış güzel. Elçin ben koydum tam kanka. Gel gel.
Ya abla dur ben de geleyim. Ben arka taraftan dolandım.
Elçin ama ben ön taraftaki pencereden geldim.
Dur ben de geleyim.
Ön taraftan da evin önüne.
Ne yapıyor erkek ya? Niye bizi görmüyor?
İki erkek evin sahibi de değil. İkisi de sahibi değil. Aha geliyor. Saldır.
Ah beni banladı.
Ah beni de banladı ya.
Ay.
Öf. Arkadaşlar beni banladı ya.
Beni de banladı.
Neyse neyse. Hadi gel gel. Neredesin kanka? Hep buradasın.
Gel.
Arkadaşlar bundan sonra artık uzun videolar çekeceğiz.
Hemen. Ya banladığımız evde.
Bir şey diyeceğim.
Ana 17. numara. Benim avatarımı yapmış ya eski.
Aa evet ama yüzü aynı, saçı aynı.
Bu evin sahibi değil. Bu evin sahibi değil siyahlı.
Tamam koydum ben gri yatağa. Geçtim gel kanka. Ya her seferinde yatağa koyabiliyoruz ya. Çok şanslıyız bugün ya. Hadi kardeşim gel gel. Evet arkadaşlar geldik şimdi ben bu.
Gel. Burada gizli geçit var şurada.
Evet.
Hop.
Ben de atladım. Evet. Şimdi sen parayı alacaksın.
Dur ben soyarım.
Ya kanka ya bir dur. Ben koyarım.
Ben koyayım mı?
Yok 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 ben koyayım. Hadi ya gel. Heh geldi.
Ben hemen parayı alayım.
Al. Evet soyduk. Şimdi hemen ışınlan o kapının önüne.
Hayır ben buradan aşağı ineyim.
Gel. Elçin 22'yi soyalım kanka gel gel. Evet arkadaşlar buradaki bütün kasaları soyacağız. Çok heyecanlıyız. Hadi gel kanka şimdi ise 22. numarayı soyalım.
Efe. Bak isim. Bak içeride.
Kanka nereden gideceğiz? Arka taraftan gidelim gel.
Hayır biz buradan dümdüz gider. Şuradan cam tarafında cam.
Tamam camdan.
Cam tarafına koy.
Ay koyamadım. Ay. Ha koydum. Burası bir odaya çıkıyor kanka.
Ay. Bir ranza kanka bura.
Elçin!
Ben kasayı soyacağım merak etme. Hey benim yanımdaki kız evin sahibi değil. Benim yanımdaki kız evin sahibi değil. Gel kasa şurada. Şurada şurada. Aldım parayı.
Harikasın. Şimdi ise ışınlanalım.
Işınlan hadi.
<coughs> Işınlandık tamam.
Efe'yi de soyduk.
Efe'yi soyduk. Efoşların efoşu. Oh be soyduk Efe'yi valla.
<laughs> YouTuber evi.
Hadi gel neyse.
Bunu ben biliyorum.
Bunu ben de biliyorum. Tamam ben soyarım. Hadi gel.
Hadi gel <laughs> abla. Koş.
Benim telefon kimde?
Ya baba. Video çekiyoruz.
Hadi abla şuraya yastığı koy.
Tamam koydum, hadi hadi.
Ben ona patlatayım.
Soymuşsan ben gideyim.
Tam soydum soydum. Hadi. <laughs> Gel abla.
Tamam ben geliyorum. Sen soydun mu? Ben soyamadım.
Ben soydum, gelsene.
Tamam. Kaçıncı numara biliyor musun?
Kaçıncı?
<coughs> 21'i soyduk zaten. 33. numara bir ev almış, 33.
Of, hem de malikane.
Bir de erkek almış kanka. Evin sahibi bu değil. Kanka evin sahipleri içeride.
Bu olamaz mı?
Yok kanka, evin sahibi üzerine tıkla bak. Bir tane çok zengin evin sahibi. Gördün mü?
Galatasaraylı olan mı?
Ha kanka şu hani beyazlı var ya.
Hı hı. Beyaz kulaklı olan.
Evet o estate almış işte. Estate alan o.
Ya Galatasaraylı mı değil. Gel gel şuradan izleyelim, görecekler bizi.
Kanka ben arabayı aldım, çalıyorum. Hayır polis arabasını ya.
Benim güzelliğim vermiş.
Allah'ım ya, senin güzelliğin kim ki? Hadi hadi, Elçi seni banladı, beni de banladı. Evet. Ya Allah'ım ya Rabbim ya, bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bu var ya beni ısırıyor. Neyse arkadaşlar yeniden hemen bir tane ev soymamız lazım bizim. Çabuk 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 çabuk.
Tamam, neredesin ya?
33'ten banlandık. Kanka. Geldim. Kanka nereye soyacağız şimdi? Soymadığımız yer kalmadı ki. Arkadaşlar bu arada soymadığımız yer kalmadı ki. Biz nereye soyacağız? Nereye soyalım kanka?
Kanka. <laughs> Neyse biz de birazcık o zaman videomuzu bitirelim.
Evet arkadaşlar, yarınki videomuzda arkadaşlar bebekçilik yani tatil videomuz kötü geçti. Yani sabah, yani yarın sabah değil arkadaşlar. Yarın okuldan geldikten sonra o videoyu çekeceğiz. Merak etmeyin sizler için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Bay bay arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada her videonun shortunu da çekiyorum bu arada arkadaşlar. Lütfen yani çok emek veriyorum arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Arkadaşlarıma bir tur yapayım.
Tamam yap hadi. Ne turu ya? O ne? O ne turu?
Dövüyorum seni.
Aa, arkadaşlar. Koş koş koş. Yardım edin. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yarınki videomuzda kötü ve anne videosunu çekeceğiz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Şimdi short videosunu atacağım zaten arkadaşlar. Görüşürüz. Like like like. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Arkadaşlar şimdi çekmeyeceğiz.
Şimdi çekmeyeceğiz. Yarın çekeceğiz işte. Şimdi shortunu çekeceğim bunun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Hayır, çekeceğim şimdi.
Bay bay.